Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kast yani hedefli ve planlı yaşamak peygamberliğin 24 cüzünden bir cüzdür. Halk bu vasfı olan kimseyi kabullenir ve tazim eder. Allah da ona peygamberlerin elbisesi olan takva elbisesini giydirir. İşleri makinelerin yapmaya başlaması insanın boş zamanını arttırmıştır. Boş zaman doğru değerlendirilmediği takdirde sapıklığa yönelmeye sebeptir. Zira fıtrat boşluk kaldırmaz. Mutlaka kendine bir meşguliyet arar. Namaz, zikir, ilim tahsili gibi Allah'ın rızasına uygun olan işlerle meşgul olmayan kişi de müzik, eğlence, oyun, kumar gibi şeytanı memnun edecek işlerle meşgul olur. Bundan dolayı İnşirah suresinde bir işi bitirdiği zaman başka bir işe meyledip meşgul ol buyurulmuştur. Allahu Teala şu ayetle hedefsiz kaldıkları için Lut kavminin sapıklığa düştüğünü beyan etmiştir. Ey Muhammed! Senin çok kıymetli ömrüne yemin olsun ki şüphesiz ki onlar kesinlikle amaçsız dolaşıyor olmalarının ağırlığı içindedir. Dünyaya niçin geldiklerini bilmediklerinden ve ahireti kazanma hedefleri de olmadığından sonucunu düşünmeden keyfince yaşamakta ve azgınlaşmaktadırlar. İslam boş zaman kabul etmez derken istirahati reddetmemiştir. İnsanın bedeninin muhtaç olduğu dinlenme ihtiyacını gidermek için dinlenmek yani uyku gereklidir. Boş zamandan kasıt vücuda ve ahirete faydası olmayan işlerle meşgul olmaktır.